Adalet ve Kalkınma Partisi ilk seçimlerde gidecek. Gittiğini gördüğü için de her türlü tezgahı kuracak. Her türlü oyunu kuracak. Satın almak istediği ne varsa satın alacak. Plan, kumpas ne varsa yapacak. Onun için dikkatli olmalıyız. Uyanık olmalıyız. Bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Biz Demokrat Partililer olarak Ankara İl Başkanımızın öncülüğünde Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın talimatıyla parmakları boyuyoruz, oylarımızı koruyoruz diyoruz. Parmak boyası geri gelsin diyoruz. Trafolara kedi girmesin diyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuracağı bütün oyunları bozalım diyoruz. Demokratlar olarak bütün Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz. Ve tekrar diyoruz ki parmakları boyuyoruz, oylarımızı koruyoruz. Oylarımıza sahip çıkalım. Demokrat Parti olarak biz Türkiye'ye sahip çıkmak için varımızı yoğumuzu ortaya koyduk. Kimseden korkmuyoruz, çekinmiyoruz, susmuyoruz. Türk gençliği, Türk milleti, demokratlara destek verin. Parmak boyasını ilk seçimde mecburen kullanılır hale getirelim. Aksi takdirde trafolara kedi girer, bedelini hep birlikte öderiz.